Taraf Bu Adam kanalından herkese merhaba. Trendyol Süper Lig onuncu haftası Galatasaray Beşiktaş derbisine sahne olacak. Sakatlığı sebebiyle forma şansı bulamayacak isimler Beşiktaş'ta Necip Uysal ve Mert Günok'ken Galatasaray'da bu isim İsmail Jakobs olduğu görülüyor. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta oynanacak müsabaka yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört günü saat yirmide başlayacak olup iki takım arasında geçmişten günümüze dek üç yüz elli beş kez karşı karşıya gelmiş. Bu maçların yüz yirmi dokuzunda Galatasaray galip gelirken yüz on ikisinde Beşiktaş kazanan taraf olmuştur. yüz on dört maç ise beraberlikle sonuçlanmıştır. Son olarak üç Ağustos iki bin yirmi dört tarihindeki karşılaşmayı Beşiktaş beş sıfır kazanmayı bilmiştir. Derbi tarihine bakacak olursak Beşiktaş'ın ilk golü Refik Osman Top tarafından kaydedilirken Galatasaray'da ise bu isim Mehmet Leblebi olduğu görülüyor. Derbi tarihindeki en farklı skor otuz Haziran bin dokuz yüz kırkta oynanan ve Galatasaray'ın dokuz iki üstünlüğüyle biten maçtır. Ayrıca belirtmek gerekirse derbi tarihinde en çok görülen skor yetmiş iki defa ile bir sıfırlık skordur. Beşiktaş forması ile Galatasaray'a en çok gol atan isim yirmi dokuz gol ile Hakkı Yeten iken Galatasaray'da ise bu isim yirmi bir gol ile Baba Gündüz lakaplı Gündüz Kılıç olmuştur. Beşiktaş formasıyla Galatasaray'a karşı en çok forma giyen isim altmış üç kez Şeref Görke iken Galatasaray'da bu isim elli bir kez ile Bülent Korkmaz olduğu görülüyor. Ve yarın yine bir Galatasaray Beşiktaş derbisi bizleri bekliyor. Orta sahaların savaşı halinde geçecek bir derbi izleyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü bir geçiş oyunlarında Beşiktaş'ın Rafa Silva ve Gedson Fernandes'le çıkacağı ataklar Galatasaray'ın ağır stoperleri karşısında sıkıntı yaratacağı benziyor. Ancak Galatasaray orta sahasında da Mertens ve buna eklenen Gabriel Sara ile beraber yine kontra ataklarda araya atılacak toplar büyük tehlike yaratacak gibi duruyor. Sizce derbinin sonucu ne olur? Kazanan taraf hangi takım olur? Yoksa beraberlikle mi sonuçlanır? Maçı etki edecek oyuncu ya da oyuncular hangileri? Maçın adamı hangi isim olur? Skor tahminlerini yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna da basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.